Tamam arkadaşlar, şimdi sizinle beraber Roblox'ta Doors 2 Fanmade oynayacağız. Hadi başlayalım. Tamam, şimdi bir dakika, şunlardan takayım. Oğlum bu fazla sesli ama ya. Bekle, bu çok sesli. Oğlum bu kadar küçük olmasına rağmen bu nasıl bu kadar sesli? Neyse, garip. Dur. Oh tamam oldu. Tamam ya, ben buraya giriyorum. Ne oldu? Tamam. Dur bekle. Durun bekleyin biraz. Tamam şunu şöyle. Oğlum. Yüzde. Bu arada hiç rahat olmadım bir pozisyondayım şu anda. Ve bir dakika. Tamam oldu. Umarım becerebilirim. Ki bu oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bu sadece göstermek amaçlı bir video. Tamam. Bir dakikada videoya bir dakikada gir. Doors Game Update. Tamam. Aa lan. Bu ne? Dolap. Galiba dolap. Diğer adam nerede neyse? Adam burada. Bu ne ya? Aa! Ben buna geldim. Bundan bunu aldım. Garip. Neyse dur. Bir dakika. Bu ne? Deft bu. Evet. Deftmiş. Burası nereye ya? Aynen kimmiş? Tamam ben bunu aldım. Ne? Çalışmıyor değil mi? Hayır çalışıyormuş. Buradan mı ilerliyormuşuz? Bodrum. Nereye geldik ya abi? Tamam Bodrum'a. Bu ne be? Bu ne? Anlamadım. Tamam buraya geldik. Aa, tamam asansörle iniyoruz. Tamam doğru. Tamam. İndik. Garipmiş. Tamam böyle gidiyoruz. Ne kadar garip bir yer ya bura. Tamam 100. 100 kaçtı? Kapı yukarı çıktı. 100, 102 değil mi? Aa 100'den devam ediyor. Tamam. Bu ne oğlum? Bu niye böyle? Kapı yukarıya giriyor. Bu ne bu? Kapı tavana giriyor. Aa. Ağaç görüyorum ben. Canım gitmiyor. Bu ne oğlum? Aa, bana bak. Bu ne ya? Garip. Anlamadım.
Garipmiş neyse 112. Koşturmaca değil mi? Evet, koşturmaca ve %100 gireceğim. Çünkü oğlum burası ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum burası nasıl bir yer? Garipmiş öyle. Lan? Daha ne oluyor ya? Garipmiş. Tamam. Neyse bu ne? Nasıl eğiliyoruz bu oyunda? Anlamadım. Ben anlamadım oğlum. Ben hiçbir şey anlamadım. Ben niye koşmuyor bu? Bu ne? Bu ne oğlum? El aşağı yukarı yapıyor.
Furkan, öteki oyunu açsana.
Bu ne biçim oyun be?
Hangisini oynuyorsun hadi?
Neyse garip, şuradan geldik. Bitti mi? Aa bitti. Garip. Koşabilirsin. Koşmadım ki ben, yürüdüm. Neyse. Bu kesin bir şey gelecek.
Sen orada oynayın. Ekran açın bize.
Tamam. Bu ne? O neydi be? Neyse. Tamam. Oğlum bu garip bir şey bence ha. Bu ne? Kolumdan. Ha yolun. Rast mıydı o? Tamam. Bu ne? Açtık. Aa, garipmiş.
Benim şey kablolarım nerede? Bunun kablosu nerede bunun?
Neyse tamam. Bu ne?
He?
Bu bir şey yarıyor mu acaba? Bence yaramıyor ama. Bu ne? Burası ne ya? Garipti. Oğlum.
Furkan açar mısın şu oyunu?
Açacağım. Videodayım ama. Bu ne? Tamam. Geldik. 2 işte bitiyor bu değil mi? Galiba. Bir dakika ya. Bu ne? Hep karşıma çıkıyor. Figür mü? Figüre ne ara geldik ya biz? Figüre ne ara geldik? Bu oyun harbiden çok garip. Ve nasıl eğiliyoruz? Bu oyuna eğilmek yok mu acaba? Bu ne? Bu ne oğlum? İntihar. Bu ne? Bunun burada ne işi var? Garip. Figür nerede? Figür nerede oğlum? Figürden kaçacağım da ben figürü kaybettim. <laughs> Allah. Figür nerede? Hayır. Bu ne oğlum? Ne biçim yürüyor bu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Aa, çok garip bir şey bu ya. Çok garip bir oyun bu. Figür orada duruyor musun? Ödüm koptu.
12. Buton işte. Ha, bunlar tıklamam mı gerekiyor? Ama ben cidden bunları tıklayacak mıyım şimdi? Oho, neyse tamam. Tıkla. Figürden zaten hala orada kalsın. İlerliyormuş lan. İlerliyormuş. İlerliyormuş bu. Ben bunu hata oldu sandım. Bakta kaldı sanmıştım ben. İşte bak. Basıyor. Galiba nefine bastık. Şu kaldı. Da bastım ben. Bitti. Bu ne? Aa, çek. Çekmeceler ne kadar da garip. Tamam. Evet yukarı çık. Evet tamam. Yukarı çıktık. Kapalıyken adam nasıl geçti dedim mi? Tamam. Tamam bitti. Kolaymış. Garip. Niye bu kadar? Aa bu bölmüş ya. Bir dakika zaten böyle. Ya ben bunu alacağım. Aldım. Neyse. Tamam elimde götüreceğim. Ne olur ne olmaz. Oğlum burası ne kadar garip bir yer ya. Arkamda gaz varmış da. Benim elimde crucifix vardı.
Oğlumuz
Kim de öldü, ben de öldüm.
sözler yüzünden kendine bu hakkı görüyor.
Garip.
Şimdi lütfen gidip oğlumuza
Tamam oğlum bu arada bu ne kadar garip. Burası ne oğlum? Ve gaz niye bu kadar var? Hadi. Oğlum. Bu ne be? Tamam. Öldük. Öldüysek çıkıyoruz. Bu ne oğlum? Tamam. Öldük de. Bu ne biçim gaz?
Ay yok, önemli olmasa rahatsız etmezdim.
Oğlum burası niye açık? Neyse dur.
Küçük gelin bir hışım çıktı. Yine evi terk ediyor.
Tamam. Tamam arkadaşlar bu video buraya kadar. Sonraki videoda görüşürüz.